Ha, DAEŞ'ler geldi, örgütler okulumuzu yıktılar, bizi özdüler abi. Evleri, bütün her yere mayın koydular, patlattılar her yeri. Onlar bizim okumamızı istemiyorlar. Büyüyüp doktor olmamızı istemiyorlar, öğretmen olmamızı istemiyorlar abi.
Yahya, büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Türk askeri olacağım.
Gürledi göklerde. Ya Allah, Bismillah, Allahu Ekber. Meydanı titretti vurunca mehter. İşte bunlar bizim albayraklılar. İşte bunlar bizim Ulubatlılar.
Özgürlük de doğar bir anadan sancılı bir gecede. Kırıldıkça kanatları yaşamın, kuruyan toprağımda her geçen gün ölür özgürlük. Bir vatan uğruna göğü selamlayan kubbe, örtünce üzerini filizlerin, bir damar kopar kalbimden. Sürdükçe bu kanlı eylem, hiçbir ülkede çiçek açmaz. Bir ah kopar gülnur yüzlerden. Millet ağlar yaralı yaralı ve dünya bir hüzün diyarı. Körpe körpe canlar, sınırda bir bir düşünce. Gözyaşlarımız kan gibi damlar toprağa. Kökten sarınca yaprağı kanatan diken, boynu bükülür çiçeklerin. Ömür terk edilir, can çekilir filizden. Çiçekten yükselir acı bir matem. Cihana serpilir kapkara bir kurum. Ülkem her minare altında durur kıyama. Ve iyiler hep ebediyete kalır.
Durulunca bu zalim insanlar, iyilikle çiçek açar ağızlar. Dünya daha güzel bir yer olur. Vatanımda mutluluk, dalımda sevgi. Evimde nazlı bir istiklal dalgalanır. Büyür dallarda ömürler ve her vatan bir anne besler huzur dolu evlerde. Hainler mezarlığına gömülür kalleşler. İyiler hep bize kalır. Onlar bağımsız, onlar pak. Dünya daha yaşanılası bir yer olur. Varlıkların üstünde dikilmez başka bir bayrak.